Selamlar herkese. Dün akşam saatlerinde Gamescom 2025 sonunda yapılmış oldu. Aslında bunu Haziran'dan beri bekliyorduk ve bu sene yapılan en iyi etkinliklerden biri oldu. Bayağı güzel oyun duyuruldu ve uzun süredir beklediğim aslında benim ilk günden beri daha doğrusu Black Myth Wukong'un, daha doğrusu Black Myth serisinin ikinci oyunu da duyurulmuş oldu. Resident Evil'la birlikte benim için anlamı bayağı farklı bu serilerin. 12 tane aslında güzel oyunumuz duyuruldu. Ben bu video içerisinde sizlere hızlı bir şekilde neler olmuş, gündemde neler var onları aktaracağım. Sonrasında hızlı bir şekilde başlayacağız diğer oyunlarla alakalı bilgileri vermeye. Haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz aynı zamanda. Ne kadar beğenilmese bile Call of Duty'nin Black Ops'u 7. oyunu daha doğrusu 14 Kasım 2025'te çıkışını yapacak açıklanmış oldu. Co-op, zombi modu, Game Pass'e falan filan geliyor. Bunlar da aslında dün akşamki etkinlik içerisinde öğrenmiş olduk. Niye böyle hızlı şekilde geçiyorum Black Ops 7'yi? Çünkü her şeyin aynı olduğu devam oyunlarından bir tanesi. Hatta Warzone'la alakalı bir şey bile açıklanmamış oldu. İnsanların beğenisini değil de tam tersi yönde tepkisini çekmiş oldu. Black Ops 7 ama duyurulmuş oldu. 14 Kasım 2025'te çıkışını yapıyor. Fallout'un dizisiyle alakalı yeni bir fragmanımız geldi aynı zamanda. Teaser trailer tadında. En önemli detay aslında bu sezonla alakalı Vegas'a geri dönüyoruz. Ama Vegas'ın bombalanmadan önceki halini göreceğiz. Flashbackler sayesinde Ghoul'un bir hikayesi varmış burada geçmişten kalan. Onun devamı olacağı söyleniyor aynı zamanda bu. Oyunlardan da bir kişinin geri gelişini önemli bir karakterin görebilirmişiz. Yorumlar kısmında kim olduğunu tabii ki de yazmayı unutmayın. Evet, diğer bir oyunumuz ise Resident Evil serisinin yeni oyunu, 9. oyunu Requiem'le alakalı yeni bir fragman geldi ve yeni bir demo da aynı zamanda Gamescom'da oyuncuların beğenisine sunulmuş oldu. FPS kamera açısını falan destekleyecekmiş bu arada, bunu da söylemiş olayım. Yani istediğinize göre ayarlayabiliyor musunuz bunu ve bazı sahnelerde direkt olarak FPS'e geçebilecekmiş oyun ayarlarınızı buna göre yaptığınız halde. Lego Batman oyunu da duyurulmuş oldu aynı zamanda, Legacy of the Dark Knight. Bu seri aslında şu şekilde özetlenebilir. Filmleri var, oyunları var, işte farklı şekilde ünlü olan içerikleri var. Bu oyun içerisinde ikonik sahnelerin çok fazla olduğu, mesela ikonik bir sahne vardı. Robert Pattinson'ın oynadığı Batman'de bu alev sahnesi, Penguin'i falan kovalarken o sahnenin benzerini yapmışlar. Oyunda yine buna benzer sahneler olacakmış. Gotham oyunlarından benzer bir sahnelerin olacağı söyleniyor bu arada. Bunu da eklemek gerekiyor ve çıkış tarihi tabii ki de 2026 olarak söylenmiş oldu. Lords of Fallen 2'de duyurulmuş oldu aynı zamanda yeni bir fragman eşliğinde. Fragman güzel gözüküyor da gameplay nasıl olacak bilemiyorum işte. Yine çıkış tarihi 2026 olarak planlanıyor. Sekiro'nun No Defeat adlı animesi de duyurulmuş oldu. Bununla alakalı 2,5 aydır aynı zamanda söylentiler vardı. Sonunda gün yüzü görmüş oldu bu projede aynı zamanda. Silent Hill'e yeni bir bakış aynı zamanda fragman şeklinde yayınlanmış oldu. Küçük bir combat gösterildi burada. Hikayeyle alakalı birkaç bir şey söylendi. Yine Silent Hill F ile alakalı da bir duyuru gelmiş oldu. Warhammer'ın yeni oyunu Dawn of the War'da sinematik trailer eşliğinde duyurulmuş oldu.
Onimusha Way of the Sword'un yeni bir fragmanı yayınlanmış oldu gameplay eşliğinde, 2026 olarak planlanıyor. Çıkış tarihi EU5 aynı zamanda, yani Europa Universalis'te 4 Kasım için çıkışını yapacak. Ön sipariş fragmanı da yayınlanmış oldu ve en son olarak da Black Myth serisinin ikinci oyunu Black Myth Wukong Kai. Büyük ihtimalle ben bunu yanlış okudum, yani pek Çincem yok burada ama duyurulmuş oldu sinematik fragman eşliğinde. Bu oyunla alakalı ve seriyle alakalı özel bir video yapacağım bu arada. Çünkü denilene göre 10-15 yıl içerisinde her şey planlanan şekilde giderse yaklaşık 7 ya da 8 tane Black Myth oyunu görecekmişiz. Ve ilerleyen zamanlarda da Black Myth Wukong'a bir DLC gelebilirmiş. Bunu da söylemiş olayım aynı zamanda. Hatırlatmamı yapayım ama bunları unutmayın. Farklı video içerisinde yeniden anlatacağım. Black Myth serisi bayağı bir gündemimizde olacak büyük ihtimalle. Evet, akşam saatlerinde olan Gamescom etkinliğinde duyurulan oyunlar ve projeler bu şekildeydi. Aslında bunlardan en fazla beğendiğiniz ya da beklediğiniz oyunlar neler? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.